Arkadaşlar hepinize tekrar hayırlı akşamlar. Şefaatli ilçemizin Kızılyar köyünden, bugün Kızılyar köyünde üreticilerden Hayati abim İpek, Abdullah abinin de ben yeni tanıştım sağ olsun. Bilgi birikimi de çok güzel. Daha önce canlı yayında konuştu kendini. Tekrar dedim ben dedim bunu bir Kabakini Postası YouTube kanalında paylaşım yapak Abdullah abi dedim. O da kırmadı beni sağ olsun. Ayrıca Ünal Bey dedi biz dedi bir kuru fasulye yetiştirmiyor dedi. Çeşit çeşit ürünlerimiz var. Onları da size dedi, tanıtalım dedi. Tamam dedim. Abdullah abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Teşekkür ederim Ünal Bey. Öncelikle hoş geldiniz.
Sağ ol abi.
Ben önce kendimi tanıtayım.
Evet.
Ben emekli memur Abdullah İpek.
Abdullah İpek. Evet abi.
Şefaatli Kızılyar köyündenim. Kamuda 30 yıl görev yaptıktan sonra
Evet.
bir yıl Ankara'da ikamet etmekteyim. Bir yıl evimde oturdum. Evimde oturduğum süre içerisinde ne kendime bir katkı sağlayabildim, ne de devletime bir katma değer sağlayabildim.
Evet. Evet.
Sadece hazır olanı yedim. Bu bende rahatsızlık yarattı.
Rahatsızlık yarattı. Evet.
Ülkenin bu sıkıntıları içerisinde iken benim tarım ürünlerimin Çin'den, Kanada'dan ithal olması beni çok rahatsız etti.
İthal oluyor değil mi?
Bu rahatsızlığımdan dolayı kollarımı sıvadım. Köyüme geldim. Köyümde tecrübeli olan kardeşim Hayati İpek'in tecrübelerinden yararlanarak kendi teknik bilgilerimi birleştirip burada kuru fasulye hasadı yapmaya başladım. Ekimi yapmaya başladım.
Abdullah abi kaç dakika kuru fasulye ektiniz?
40 dönüm 40 dönüm kuru fasulye, 40 dönüm kuru fasulye ektik.
Uf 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 uf.
Onun yanı sıra yeşil fasulyelerimiz var.
Evet.
Onun yanı sıra kapya biberlerimiz var.
Evet gidelim hayata. Şöyle. Evet, evet abi.
Burada deniliyor ki kapya biber bu Şefaatli'de yetişmez diye. Burada Şefaatli'de kapya biberin yetiştiğini size gösterelim.
Evet. Buyur abi. Patlıcan bile bak patlıcan.
Artı patlıcanlarımız
Evet.
mevcut. Dolma biberlerimiz mevcut.
Abdullah abi bu vadede oluyormuş değil mi? Bu vadede dedim, daha önce dedin ya eski şefaatine bir şey dedin daha yeni.
Bu var dediğimiz Esengüllü
Evet.
Barajı'ndan tut Eski Şefaatli ilçemizin Eski Şefaatli dediğimiz İnceşehir mahallesine kadar bu arazide olmaz diye hiçbir şey yok.
Toprağımızda değil mi?
Toprağımız çok bereketli. Sadece uymamız gereken şey münavele. Münavele yaptığımız sürece arazimizi çok güzel değerlendirmiş olacağız. Hem ülkemize hem kendimize katkı sağlayacağız. Münavele dediğimiz olay, işte ben bu sene kuru fasulye ektim. Kuru fasulye potasyum toplayan bir ürün.
Evet.
Toprağa potasyum katıyor. Dolayısıyla Kuru fasulye ekilen yerin altına bir sonraki yıl münavele uygulayarak pancar ekebilirsin, buğday ekebilirsin, diğer tarım ürünlerini ekebilirsin. Ve gübre atmadan üstelik.
Evet.
Bunu samimi olarak söylüyorum. Fasulye ektiğin yere 1 kilogram gübre atmadan %100 verim alacağını taahhüt edebiliriz.
Evet abi.
Örnekleri de bizde mevcuttur.
Bir dakika Hayat abi. Dur bir dakika dur.